Çin, dünyanın fabrikası, insanlık tarihinin gördüğü en hızlı ekonomik büyümeyi gerçekleştirdiler. Uzaya istasyon kurdular. Dünyanın en büyük binalarını diktiler. Olimpiyatlarda madalyaları sildiler, süpürdüler. Her şeyi üretebiliyorlar. Teknolojiyi ve yapay zekayı. Ama 1.4 milyar nüfuslu bu dev imparatorluğun 50 yıldır üretemediği tek bir şey var. Basit bir futbol yıldızı. Devlet Başkanı Jinping'in emriyle futbola milyarlarca dolar akıttılar. Tarihin en pahalı transferlerini yaptılar. Ama sonuç tam bir iflas. Peki ama neden? Dünyanın her sorununu mühendislikle çözen Çin neden futbolu inşa edemedi? Cevap sandığınızdan çok daha derin ve biraz da karanlık. Bu devasa çöküşün perde arkasını ve futbolun mekaniğini inceleyeceğimiz videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız Çin futbolunun ibretlik hikayesi başlıyor. Her şey 2011 yılında devletin zirvesinden gelen o meşhur 3 hedefle başladı. 1. Dünya Kupası'na katılmak. 2. Ev sahipliğini yapmak. Ve 3. Dünya Kupası'nı kazanmak. Bu bir rica değil, bir devlet politikasıydı. Çarklar dönmeye başladı. Ülkenin dev emlak şirketleri güce yakın görünmek için futbola saldırdı. Amaç futbol oynamak değil, güç gösterisi yapmaktı. Hatırlayın o günleri. Tevez, Hulk, Oscar. Avrupa'nın en büyük yıldızları kariyerlerinin zirvesindeyken bavullarını toplayıp Çin'e gittiler. Neden mi? Arjantinli yıldız Tevez, Şangay'da haftada yüz binlerce sterlin kazanıyordu. Dünyanın en çok kazanan futbolcusuydu. Brezilyalı Oscar, Chelsea'de parlıyorken neden Çin'e gittiği sorulduğunda dürüstçe şöyle söyledi: "Ailemin geleceğini garantiye almak istiyorum. Fakirliğe dönmek istemiyorum." Para muslukları öylesine açılmıştı ki Çin Süper Ligi transfer dönemlerinde Premier Lig'den bile daha fazla para harcıyordu. Plan basitti. Parayı veririz, en iyi parçaları alırız ve makine çalışır. Ama unuttukları bir şey vardı. Futbol parçaları birleştirilip yapılan bir makine değildir. Peki bu kadar paraya rağmen neden bir tane bile Çinli Messi çıkmadı? İşte burada işin mekaniği bozuluyor. Sorun parada değil, eğitim sistemindeydi. Çin eğitim sistemi disiplin ve itaat üzerine kuruludur. Sıradan çıkma, ezberle ve hata yapma. Ama futbol kaosun oyunudur. Yaratıcılık ister, risk ister. Yeri geldiğinde isyan ister. Siz bir çocuğa 10 yıl boyunca asla hata yapma derseniz o çocuk sahaya çıktığında o yaratıcı ara pasını atamaz. Sadece yan pas yapar. Bunun en büyük kanıtı Evergrande Futbol Okulu, 185 milyon dolara inşa edilen Hogwarts şatosuna benzeyen dünyanın en büyük akademisi. Kağıt üzerinde mükemmel bir fabrika ama bu fabrikadan çıkan ürünlerin hiçbiri Avrupa'da tutunamadı. Çünkü Çinli aileler için futbol bir kariyer riskiydi. Ülkede Gaokao adı verilen üniversite sınavı bir çocuğun hayatındaki tek gerçektir. Aileler çocukların günde 2 saat top oynamasını değil, 2 saat daha test çözmesini istedi. Sokak futbolu olmayan bir ülkede stadyumlar sadece betondan ibarettir. Saha içinde işler yürümezken perde arkasında işler çok daha kirliydi. Mekanik bir sistemde dişlilerden biri çürükse tüm sistem çöker. 2024 yılının başında Çin milli takımının eski teknik direktörü Li Tie, devlet televizyonunda yayınlanan bir belgeselde tüm dünyayı şok eden itiraflarda bulundu. Milli takımın başına geçmek için yaklaşık 400 bin dolar rüşvet verdiğini ve alt liglerde şikeli maçlar ayarladığını bizzat itiraf etti. Sadece o değil, federasyon başkanları, kulüp yöneticileri. Futbolu geliştirmek için verilen fonların büyük kısmı yanlış ellerde eriyip gitmişti. Yani o milyon dolarlık transferler aslında devasa bir israf çarkının parçasıydı. Sistem yeteneği değil, ilişkileri ödüllendiriyordu. Ve her balon gibi bu balon da sonsuza kadar şişemezdi. Sonun başlangıcı futbol sahasında değil, ekonomide geldi. Çin futbolunu finanse eden o dev emlak şirketleri, başta Evergrande olmak üzere hepsi büyük bir ekonomik krizin içine düştü. Emlak balonu patlayınca ilk gözden çıkarılan lüks futbol oldu. Sonuç inanılmazdı. 2020 yılında Çin Süper Ligi şampiyonu olan Jiangsu Kulübü şampiyonluk kupasını kaldırdıktan sadece 3 ay sonra, evet yanlış duymadınız, sadece 3 ay sonra finansal kriz nedeniyle kapandığını açıkladı. Yıldızlar kaçtı. Tevez ülkesine döndüğünde Çin'deki günleri için futbol adına hiçbir şey yoktu minvalinde açıklamalar yaptı. Stadyumlar sessizliğe gömüldü. 10 yıllık süper proje geride milyarlarca dolarlık borç ve koca bir hiç bıraktı. Çin'in bu hikayesi futbolun aslında ne olduğuna dair bize en büyük dersi veriyor. Futbol, fabrikalarda üretilen, parayla satın alınan veya emirle yönetilen bir ürün değildir. O, Brezilya'nın favelalarındaki, Arjantin'in tozlu sokaklarındaki o tutkudan doğar. Çin, binaları inşa edebilir, köprüleri kurabilir ama parayla futbolun ruhunu satın alamaz. Peki sizce paranın gücü bir gün futbolun ruhunu tamamen yenebilir mi? Yoksa yetenek her zaman bir yolunu bulur mu? Düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Boespor'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.